İşte SAİTİEV'le Timurkan'ın maçı. Ortaya geliyorlar. Ve maç başlıyor. Kırmızı mayo Timurkan atakta. Mavi mayoyla SAİTİEV. Kırmızı mayoyla atağa geçiyor. Ama yapamıyor. Mavi mayoyla SAİTİEV ihtar verilecektir. Kaçıyor. Kırmızı mayoyla Timurkan, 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 Timurkan. Timurkan tek dalıyor, çife geçiyor. Timurkan şu anda ama mavi mayoyla SAİTİEV boyundurukla karşılıyor. Arkaya geçme girişiminde SAİTİEV. Ama Timurkan arkaya geçirmekte geçirmiyor ve ayağa kaldırıyor. Kırmızı mayoyla Timurkan atak girişiminde ve çalışıyor. Timurkan. Kırmızı mayoyla Timurkan bu maçı alacağından çok emin gibi gözüküyor. Timurkan tek dışlama yapıyor ama mavi mayoyla SAİTİEV kündeye oturuyor. Yine puan çıkmayacak gibi gözüküyor. 3'te SAİTİEV. SAİTİEV. SAİTİEV arkaya geçiyor ve puan alıyor. SAİTİEV sarma girişiminde dış sarma alacak ama hakem ayağa kaldırıyor. Timurkan bir puan geride, bir puan alması lazım maçı kazanması için. Dünya şampiyonluğuna bir puan için. Dünya şampiyonluğu. Timurkan tek daldı ve şu anda puan girişiminde. Buradan 3 puan çıkartırsa maç garanti gibi bir şey sanki. Timurkan. Timurkan. Timurkan bir puanı alıyor. Alıyor ve sonunda 50 saniye kala bir puan alıyor ve dünya şampiyonluğuna çok yaklaşıyor. Hakem ayağa kaldırıyor.
Timurkan formda gibi bize ayaklarda zıplıyor. Dünya şampiyonluğu 30 saniye kaldı. Timurkan savunmaya girişimde savunma. SAİTİEV çalışmaya başlıyor. 20 saniye kala. SAİTİEV, Timurkan son müthiş bir savunma yapıyor. Kırmızı mayoyla Timurkan savunmanın yapabileceğinin en iyisini yapıyor. Mayoya SAİTİEV bir tek kol girişimde ama olmuyor. Maçın bitimine 5 saniye var. Mama ile SAİTİEV saldırıyor, saldırıyor, saldırıyor. 2 saniye. 1 saniye ve maç bitiyor. Kırmızı mayoyla Timurkan dünya şampiyonluğuna ulaşıyor.